Merhaba güzel kuş. Sen de bizimle bakalım. Neden yatıyorsunuz anlamadım ki. Vın vın. Burası piknik yeri. Ne güzelmiş piknik yeri de. Düt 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 düt. Heh, fark ettik. Gel tavşancık, nereye gittin? Arabanın altına düştü ya. Niye? Alamadım tavşanı. Ay, tavşan maması diğer arabada kaldı. Buradan havuç toplarız. Burada da ne güzel piknik yapılır. Şu badem ve fındığı yiyelim. Tavşancığa da havuç toplayayım. Aa, burada çok güzel havuçlar var. Şunu alayım. Hop. Tamam. Al bakalım tavşancık. Ne güzel bir kuşsun sen. Merhaba güzel kuş. Sen de bizimle bakalım. Of, bu kadar yeter. Yam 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 yam. Doydum. Tamam o zaman hadi gidelim. Annemler de bir türlü gelemedi. Neredeler acaba? Evet, onlar gelemez zaten. Kaza yapmışlardır kesin. Zürafanın ehliyeti yok. Zürafaya araba kullandırıyorlar. Oradan gülme İpek Hanım. Ay, duramadım be. <laughs> İşte ne düşüyor. Dıt dırırıt dıt, düt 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 dürüt. Düt tıs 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 tıs. Ay, müzik de ne güzelmiş. Tıs, tıs, tıs. Ya bu yolda çalışma mı var? Bu ne ya? İpek Hanım, kalkar mısınız? Garajımıza geçeceğiz.
Niye?
Niye mi? Arabayı park edeceğiz. Neyse biz de arka yoldan gidelim. Gerçi ön yol orası. Aha, şimdi buraya otur bakalım. Oturamadın ama. Ay, düştüm. Ne yapıyorsun bana İpek? Yapma İpek. Ay. Ne yapıyorsun? Öldüm ya arabanın içinde, öldüm. Hem çok sıcak.
Ne?
Arabanın camlarını azıcık açsana. Çok sıcak.
Açtım.
Geldiniz. Neden yatıyorsunuz anlamadım ki. Allah'ım, böyle piknik olur mu? Düştüm ben de ya. Hepsini yatırttı, şimdi de oturtuyor. Yanınıza yiyecek alsaydınız piknik yapardınız. Ben size getireyim. Ben size getireyim mi? Tamam. Badem, fıstık ve elma dilimi.
Ben sizi tepeden izliyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa beni çağırın. Gece oldu. Artık gitsek mi? Oo, hava bayağı karardı. Hadi bence çabuk arabaya binelim. Zürafa kullan bakalım. Ben de şuradan yukarıdan gideyim. Oo, bayağı gece oldu gerçekten. Herkes arabaya yüklensin. Ben korkmaya başladım. Saat de geç oldu. Hadi herkes arabanın arkasına.